Arkadaşlar herkese merhabalar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Mert. Bugün çok basit bir şekilde kazanabileceğiniz on dolar vadeli işlemler bonusundan bahsedeceğim arkadaşlar. Ve gerçekten o kadar basit bir şekilde kazanacaksınız ki ne bir para yatıracaksınız ne de bir para çekme işlemi olacak. Hiçbir şey yapmayacaksınız. Tek yapmanız gereken arkadaşlar, videonun açıklamalar kısmında bulunan linkten Kripto Kurdu referans linkiyle Gate nokta io borsasına kayıt olmak ve K Y C iki işlemlerini tamamlamak arkadaşlar. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Ama burada ne yapmanız gerekiyor? İlk yüz kişi için geçerli arkadaşlar bu. Elinizi çabuk tutmanız lazım. Ama şöyle de bir durum var. Zaten arkadaşlar çoğu kişinin Gate nokta io hesabı olduğu için e, bu tarz işlemleri yapmıyorlar. Ve video görüntülenme sayılarına bakıyorlar arkadaşlar. beş yüz kişi olmuş, örnek veriyorum. bin kişi olmuş. Diyorlar ki e, o zaman benim yapmama gerek yok çünkü yapmıştır. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey yok. Çünkü daha önceki videolarımızda da bunu gördük. E, hatta havuz bile dolmuyordu. Onun için ilk fırsatta yapmaya siz yine de çalışın. Kampanya bittikten sonra arkadaşlar, yani bu etkinlik yedi Kasım iki bin yirmi üçte, yani bugün başladı, otuz Kasım iki bin yirmi üçte bitecek arkadaşlar. Ödül dağıtımı da kampanya bittikten sonra on dört iş günü içerisinde dağıtılacak, hesaplarınıza geçecek. Bu on dolar vadeli işlemler bonusu arkadaşlar. Buradan hem on doları almış oluyorsunuz. Burada kazandığınız karları çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki e, trade atmayı da biliyorsanız belki daha yüksek miktarlarda yirmi dolar, otuz dolar, kırk dolar gibi belki de miktarlar çekebileceksiniz. Anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın.